Mid'e aslında vurabiliriz ya. Bakalım. Geri doğru da bir tane stack attım. <laughs> Hohoho, Doge'a bak Doge'a.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Ranked maçta Claude aldım. Karşıya gideceğini düşündüğüm için Claude aldım. Bir arkadaşımız da istemişti zaten yorumlarda Claude. Ben de onun için çekmeye karar verdim. Bu arada Vale'ın yeni kostümü de varmış karşıda. Ben pek beğenmedim şahsen ama base atması güzel. Base atması hariç kötü bir kostüm bence. Kolektör için değmez. Şöyle bir bizim pike bakalım ilk önce. Granger, Esmer, Cecilion ve Grock. Yani biraz Claude ve Granger cıvıtmış. Ama diğerleri güçlü. Yani Cecilion, Grock ve Esmer güçlü. Bu arada Grock da Q başlamayıp W başlayıp Cecilion'un mid'i rahatça itmesini sağlamış ve bu güzel bir etken. Bunu yapabilirsiniz Q başlamak yerine. W başlayıp farmları getirtmezsiniz mid'e. Ve siz farmları daha erken temizlersiniz. Akdeniz'de de üstün olursunuz. Fakat burada Akdeniz oynayamayacağım. Zaten elimdeki Hero Claude şöyle bir bakıyorum, alamayacağımı gördüğüm için geri çıkıyorum direkt. Bu maç yapmamız gereken şey ilk item bitene kadar pasif oynamak, ilk itemden sonra yargılamak. İlk itemden sonra durdurulmaz oluruz büyük ihtimalle. Çünkü tam Claude'luk karşısı. Bu arada ormancı rün girdim. Yani normalde suikastçı rün giriyorlardı fakat ben bu aralar her hero'ya neredeyse ormanda oynanan çoğu hero'ya, Paquito hariç bir de birkaç hero daha hariç şu an aklıma gelmiyor. Onlar hariç her hero'ya ormancı rün giriyorum. Yani Smite'ın da bildiğiniz gibi hasarını çok önemli derecede arttırdığı için işime yarıyor. Böyle buradan da güzel bir şekilde rotasyon atıp geride düşmeden alıyoruz burada ormanımızı. Burada orman kaçırmak istemediğim için geri dönüyorum ve stack kaybediyorum. Burada ne kadar geri düşüyoruz? Bir 5 saniye civarı geri düşüyoruz rotasyon olarak. Bu kötü. Mesela bu 5 saniyede bu yeşili alıp Turtle'a direkt başlangıç yapabilirdik. Şu an pozisyon falan görmem lazım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar görmem lazım. Bakalım midde adamlar. Bize direkt Turtle'a girebiliriz şu an. Turtle'dan stay aldım. Mid'deki fight'a bakıyorum. Fight'a girebilir miyiz? Şöyle W'yi elimde tutuyorum fakat giremiyoruz. Geri çıkıyoruz bir tık. Biz de Turtle'a girelim diyorum. 4 level'ımız güçlü çünkü. Grock'un bildiğiniz gibi Q'su early'de ve ultisi early'de çok fazla hasar veriyor. Bu sebepten ötürü iyi.
Atlas da üstüme doğru oynayacakmış fakat geri çıkmış. Bakalım burada kim alacak Turtle'ı. Güzel bir çarptı almışım ben. Fight'a devam etmiş karşı rakip. Bu arada Helcurt öldü. Helcurt çok kötü oynadı yalnız. Lap'un da canı az. Lapu'yu kesebildik mi? Çok güzel. Lapu'yu da kestik. Early için Claude'la başlanabilecek en iyi şekilde başlamışız. Atlas da bu arada arkalarda bir yerde base attı sanırsam. Göremedim onu. Arkaya doğru ilerlediğini gördüm yalnız. Blue'umuz olmadığı için manamız da çok kolay bitiyor. Hemen bir Blue'umuzu alalım. Claude bu arada oynarken oynamayı sevdiğim bir kahraman. Şöyle bakalım sesine. Sesi de gayet yerinde. Claude oynamayı sevdiğim bir kahraman. Gerçekten metadan da genellikle düşmeyen bir kahraman. Her zaman olsun ufak bir buff yedi mi meta'ya tekrar giriyor abi. Gerçekten güçlü bir kahraman. Bu arada güzel oynamış bizimkiler oraya. Devam edebilirler aslında. Popol'un canı az. Bakalım ne yapmışlar. Popol'u çok güzel bir şekilde kesmiş Grok. Bizim Grok da dünya 200 Grok, dünya 100 Grok falandı. Öyle gördüm. Suriyeli be. Best Johnson in the world. Gerçekten güzel Johnson oynuyor Suriyeli de. Burada Smite'la almışız. Hafif damage atıyorum. Fakat bir şey çıkmayacağını biliyorum. Geri çıktım şu ormanı almak için. İlk item bitene kadar böyle ya. İlk item bitene kadar o kadar pasif oynamam gerekiyor ki. Yani sadece farm atmam lazım. Gank falan da atamam. Şu ana kadar da iyi gidiyoruz. Karşı rakip Helcurt 1.9, ben 2.3'üm. Çok iyi bu bizim için. Atlas'ı gördüm. Atlas bizim için çok sıkıntı çıkarabilecek bir şampiyon. Yani bizi kolayca kesebilir. Turtle var 5 saniye sonra Atlas'ın görüşünü verdim. Bizim Cecilion'a. Şöyle Atlas'tan da bir tane stack alıyorum. Geri çıkıyorum. Bizim Suriyeli de görüş veriyor. Güzel bir şekilde yaptı. Şu an o kadar güzel bir şey ki. Hani ormanları çok rahat bir şekilde alıyorum. Adamların nerede olduğunu biliyorum. Mepek gibi. Mepek'im açık olmuş oluyor diyecektim tam da. Atlas büyük ihtimalle ulti attı Cecilion'a ve Cecilion'u kesti. Fight'ın devamında Esmer kesmiş şeyi, Veil'ı. Bakalım oraya. Esmer güzel zonluyor. Oraya devam edebilir aslında. Geldim. Suriyeli güzel oynamış. İtemim bitti gördüğünüz gibi. İtemin bitmesiyle beraber buradaki adamı da kesiyoruz. Buradaki kill bende kalsa daha iyi olabilirdi aslında. Ama Granger son vuruşu almış. Bizim Grok da güzel baitlemiş orayı ya. Popol'un da görüşünü alıyorum buradan.
Smite'ım yok. Bakalım. <laughs> Şerefsiz ya. Burayı hatırlıyordum da ikilemde kalmıştım. Çaldırdım mı yoksa aldım mı diye söylemek istemedim. Çaldırdım diye. Çaldırmazsam yanlış olurdu. <laughs> Ama çalmış. Aslında çaldırmamışım. Çalmış direkt Prince. Şerefsiz Prince ya. Vallahi çok kahpe gibi oynuyor Prince. Top kuleyi de açıyoruz. Çok güzel bir şekilde. İlk itemim bitti. Şu an rahatım. İlk iki item çıktıktan sonra full defans kasacağım. Ölmek istemiyorum bu maç. Zaten farmım yerinde. Lane push'u da itelim buradan tekrardan. Helcurt geliyor. W'mu attım kenara doğru. Ne olur ne olmaz diye. Grock bana toplan atıyor da fakat bunu kesebileceğimizi düşünmüyorum ben şu an ya. Görüşte attı. Bir tane stack aldım fakat ultisini al, güzel ultisini aldım en azından. Mid'e doğru oyna diyorum. Mid'e geldim diyorum. Mid çok free şu an. Bu arada Q'sunu attı Helcurt ve büyük ihtimal öldü Helcurt. Çok güzel. Helcurt'un yaptığı hata yani. Bu arada 4.7 olmuşum. Gerçekten çok güzel farm attım. Böyle oyunu ciddiye alıp farm attığımda gerçekten çok güzel farm atabiliyorum. Fakat dikkatim ve konsantrasyonum dağılırsa tamamen düşüyorum oyundan. Bu benim için bir yandan kötü, bir yandan iyi bir şey. İkinci item de bitti. Çok güzel bir şekilde. Artık full defans vakti kardeşim. Vahşi güç zırhını da alıyoruz. Bir tane defans item olarak. Stack de bozulmadı. Çok güzel. Mid'e aslında vurabiliriz ya. Bakalım. Geri doğru da bir tane stack attım. <laughs> Ohoho, Dodge'a bak dodge'a. Gerçekten güzel dodge atmışım. Burada Atlas üstüme doğru yam yam gibi geliyor be reis. O nasıl bir koştu öyle. Burada büyük ihtimalle alırız Turtle. Çok güzel. Smite'da da almışım. Slow Smite aldığım için bu arada Atlas'ı da ne eritmişim öyle be. Buna da hafif slow. Çok güzel. Bunu da kestik. Veil'i gördünüz mü? Hani skill efektleri bence çok sıradan olmuş ya. Kolektörlük değil. Mesela Ling Collector'a bakın bir de Veil Collector'a bakın. Yani hangisini alırsınız? Hangisine kolektör dersiniz? Ya da Yu Zhong Collector'a bakın abi. Bir de Veil Collector'a bakın. Hangisine kolektör dersiniz? Hangi kolektörü alırsınız? Şafak kristaliniz, elmasınız olsa. Ben şahsen Veil'i almam ve useless bir kahraman. Yani metada çok fazla yeri olmuyor. Hiçbir zaman da olmadı zaten. Bu yüzden de bence Veil'a kolektör gelmesi, hele böyle bir kostümle gelmesi kötü bence biraz. Burada stack'im kaçmış. 3-0-3 gidiyoruz. Gayet iyi. 12 kill'in 6'sına yarısına katkımız var. 3. item'ımız da bitti. Şu an neredeyse ölümsüz abi. Farm olarak da çok öndeyiz. Çok güzel farm da attık.
Dördüncü item büyük ihtimalle tek yememek için Veil'dan şey alıyordum ya. Athena alıyordum. Doğru muyum? Bakalım birazdan göreceğiz. Yeşille beraber Red'i de aynı anda aldım. Smite'ı buraya atmak zorunda kaldım. Stack'im bozulmasın diye yeşile doğru devam ettim. Oradaki fight boş ve gereksiz. Fakat oynayabilirlerse güzel olur. Kuleye almışlar bu arada. Grock'un ölmesine karşılık bir kule. Bir düşüneyim. Bence worth. Yani Grock ölmüş. Zaten tank bir kahraman. Farm atmasına falan gerek yok. Ama 3 kişi daha ölmüş. Burada benim stack de gitmiş. Auto atmışım yanlışlıkla, gitmiş stack. Yaptıkları bence yanlış ama 2 kule aldık şimdi. Hem bottan hem taptan. Ya yok ya, yanlış abi. Şöyle bekliyorum bakalım. Güzel bir şekilde Smite Slow ile Helcurt'u kestim. Burada W atacağı yere de gidiyorum. W diyorum. Q atacağı yere de W'mu attım. Kaçamadı. Çok güzel. Güzel oynamışım burada bu arada. Eğer Q'yu base'ine doğru atsaydı zaten ultimin içinde kalıyordu. Eğer Q'yu dışarı doğru atsaydı zaten W'm vardı orada da. Güzel oynamışım orada. Athena'm da bitmiş. Kulenin patlamasını da aldık. Mid'i de itelim bakalım. Bizimkiler de Lord alıyormuş. Bu arada baksanıza Popol vuramıyor bile. Claude bence güçlü ya. Hani Gold Lane'de biraz daha güçlü diyebilirim. Ormanda biraz pasif kalıyor da gerçekten side'da oynanabilir bir kahraman. Hele hele misillemeyle uf ne oynarsınız var ya. Karşıma geldiler böyle 2-3 maç misillemeli Claude. Harbiden hani yarıyorlardı ya. Yani çok iyi oynamadılar. Çok, çok iyi oynamadılar şahsen karşıma gelip fakat gerçekten hero çok güçlü. Ama Gold Lane'de sakın ormanda almayın. Ben bu maç niye ormanda alın diyeceksiniz. Birincisi arkadaş söylemişti, yani çekmemi istemişti. İkincisi de zaten Claude'luk bir maç. Yani Claude alabilirsiniz bu maça. Gerçekten gider diyebilirim. Burası stack'imi bekletiyorum. Blue'dan da stack'i yenileyeceğim. Çok güzel. 5 stack'im, bunu Cecilion'a salabiliriz. Bakalım, aynen öyle de yapmışız. Şu an girebiliriz ya. Bakalım. Ben girme taraftarıyım şahsen. Fırlaya atmış Grock. Kuleye aldık. Çok güzel. Top kuleye dönelim abi. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu arada Atlas biraz beni tilt etmiş. Güzel oynamışlar bizimkiler burada. Bakalım. Ben ölmüşüm Atlas'a karşılık. Başka kim öldü? Canları çok azdı ya. Bak, ay şeyin canına bak. Popol'un canına bak. Kuleye aldık. Çok güzel. Bence burası worth. Yani bir kile bir tanka 2 Bir tank bir ADC'ye, bir tank bir ADC düştü. Ve biz de kule aldık. Yani ben de zaten öndeydim ya. Çok bir şey ifade etmiyordu benim ölmem. Zaten önde olduğum için. Ve 3 tane inhibitor aldık. Bence bizim için çok iyi. Zaten bu saatten sonra ölsen de çok bir şey ifade etmiyor. Granger de safını basmış burada. Granger'ın da spell'i gitmiş. Ölümsüzlüğe bir 200-300 gold falan var. 200-300 gold sonra ölümsüzlüğümüz de hazır oluyor elimizde. Red'i almadan döneceğim direkt bu arada. Red'e uğramaya gerek yok. Stack'im bozulmasın aslında. Niye aldın ki oradaki ormanı ya? Yanlış yaptı Granger. Stack'im yok şu an. Şu an 12K'yım bu arada. Karşının en iyisi 8K. Uuu. Güzel bir fark bu arada. 4K bir gold farkı. Gerçekten küçümsenmeyecek bir gold farkı. Sadece benim açımdan. Takım 4K olunca böyle dehşete düşüyoruz falan. Ne yapacağını şaşırıyor rakip. Bir de sadece ben 4K öndeyim şu an. Bir de öyle düşünün. Bakalım. Pozisyon varsa girebilirim direkt fakat şu an çıkmıyor. Sadece stack'imi yenilemek için, stack almak için böyle damage veriyorum. Lord çıkmış zaten. Orayı fazla zorlamamıza gerek yok. Ölümsüzlük Zhonya bait'ini yapmak için de <clears throat> Zhonya'yı da önerdim. Skorumuz gayet iyi. <clears throat> Detone oluyor sesim. Niye bilmiyorum. Orada düştü galiba ya. Bakalım. Yok, düşmediler. Çok güzel. Biz de Lord'u alıyoruz buradan. Lord'a doğru geliyorlar fakat yani bence alırız ya. Kötü bir smite. Güzel almışız Lord'u. Devam abi. Devam. Devam. Güzel. Veil'in W'sunu güzel dodge'ladık. Veil'i kestik Lord öncesi. Çok güzel abi. Böylelikle de maçın bittiğini görürüz büyük ihtimalle. Buradan da siteyi yenilemişim. Devam ediyorum oraya doğru. Çok güzel. Böylelikle de maç biter büyük ihtimalle. 5 vs 400. Bakalım. Atlas'ın canı çok az. Atlas öldü. Lapu'nun canı da çok az. Lapu da öldü. Çok güzel. Böylelikle de maç bitmiş arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hasar metnini gösterip kapatırım.
Victory!